Evet, Dolunay Karaca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta böyle değişik bir şey yapalım dedik ve önemli bulduğumuz kişilerin haritalarını inceleyelim dedik. Harita derken neyden bahsediyoruz? Doğum haritalarından. Yani sizlerin aslında doğduğunuz gün, saat, enlem, boylam derecesine göre bir harita çıkıyor. Ve bu haritada astrolojinin temelini oluşturuyor aslında. Ve bizler de astrologlar bir kılavuzluk görevi görüyoruz. Bu manada yaşam, yani tekamül sürecinizde nasıl bir yöndesiniz? Nelere dikkat edilmeli? İşte kötücül gezegenler hangi alanınıza yerleşmiş? İyicil gezegenler hangi alanlarınızda? Daha rahat akış, daha rahat desteklendiğinizi göreceğiz. Şimdi Elon Musk'la bu hafta yapalım dedik ve yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde doğduğunu görüyoruz Elon Musk'ın. Kendisi bir yengeç burcu. Dolayısıyla duygusal hassasiyetlere sahip, aile birliğine önem veren, çalıştığı yerde bile insanlarla aile gibi hissetmek isteyen bir insan ve yükselen burcu da yengeç. Dolayısıyla on üç derece, yani yükselen derecesi A S C'si on üç derecede, Güneşi beş derece yengeçte. Amerika haritasına baktığımızda Amerika'nın da on üç derecede güneşi var. Yine yengeç burcu Amerika'da. Dolayısıyla çok birbiriyle gerçekten bağdaş kuran, özellikle bu noktaya baktığımda Sirius yıldızını görüyorum. Şira yıldızını. Çok şanslı bir yıldız. Gerçekten o kadar şanslı bir yıldız ki dokunduğu yeri böyle küçücük adımları büyüten, dokunduğu yeri koruyan, kollayan, gerçekten Kur'an-ı Kerim'de dahi vardır Şira yıldızı diye açıp bakarsanız bu yıldıza sahip Elon Musk ve Amerika'nın güneşi de bu yıldıza sahip. Elon'un da yükselen derecesinde bu yıldızın olduğunu görüyoruz. Gene yükselen derecesinde Merkür var. Merkür kıvraklığı, zekayı temsil ediyor ve analitik düşünmeyi temsil ediyor. Dolayısıyla Merkür sayesinde zaten Merkür'ün deklinasyonu da gayet hızlı ve konumu da gayet güçlü. Bu manada A S C'de oluşundan dolayı bu manada kıvrak zekası, kolay cevap verebilmesi, olaylara çözüm odaklı olduğunu görüyoruz. Normal şartlarda Ay burcu Başak Burcu'nda, yani aslında haritanın yöneticisidir Ay burada. Neden? Çünkü yükselenin ve burcu Yengeç ve yöneticisi de Ay. Ay Başak Burcu'nda demek ki ince detaylara takılıyor. Özellikle hassasiyetleri bu yönde. Bazı şeyleri elemek, işe yarayanlarla devam etmek, işe yaramayanları elemek, düzen getirmek, kaotik ortamlardan hoşlanmıyor. Kaosa bir çözüm getirmekle özellikle ilgileniyor.
Şimdi e, tabii astrolojide çok fazla şey var. Yani ilerletilmiş haritalara bakıyoruz. Solar return dediğimiz güneş dönüşü haritasına bakıyoruz. Bugünün gökyüzünü açıp bakıyoruz. Transitte neler var, nasıl etkiler alıyor ve bir yıllık süreçte neler yaşayacak gibi. Ama ben burada kısaca böyle bir özet olarak Elon Musk'ı almak istedim sizlere. Şimdi Betelgeuse yıldızı, sabit yıldız da bu haritada mevcut. Betelgeuse da gene kraliyet yıldızlarından bir tanesi ve engellenemeyen başarı yıldızı. Kiron'uyla kavuştuğu için aslında bu onda bir yara gibi, yani başarılı olma takıntı haline gelmiş. Zaten biliyorsunuz uzay deyince işte SpaceX olsun, Tesla, Otomotiv vesaire hepsinin C E O'su ve zenginlik olarak da şu an dünyanın en zengin insanı oldu diye düşünüyorum ben. Güneş fideryasıyla başlamış hayatına. Güneş fideryasıyla başlayan çocukluklar güzel geçer. Dolayısıyla çocukluğunda sevilen bir çocukluk geçirmiş, güzel bir gençlik geçirmiş ve iki bin on birden itibaren Satürn fideryasına girmiş. Satürn iki bin on birde onun haritasına girdiğinde, yani onu yönetmeye başladığında aslında bir takım zorluklar, bir takım sıkıntılar ve olgunlaşma ile ilgili bir takım adımlar atmış hayatında. iki bin on dört yılının mesela kötü geç-, geçtiğini söylüyor haritası. Çünkü hem Satürn hem Mars bir aradalar. Demek ki bazı problemlerle uğraşmış. Zaten hayatı sansasyonel çünkü çok fazla evlilik ve çok fazla çocuk sahibi bir insan. Ve, e, bir takım saldırılara da tabii ki göz önünde olduğu için çok fazla maruz kalıyor. Fakat Güneş'in on ikinci evde oluşu aslında bir tık geride oluşu, çok popüler olmak veya çok göz önünde olmak değil de kendini arka planda tutup işini ön plana, e, çıkartmayı hedefleyen de bir yapısı var. İşiyle ön planda olmak istiyor. Özel hayatıyla ön planda olmak isteyen bir insan değil. Ve, e, özellikle kapalı alanlarda olmak, e, gerçekten kendi kendine çalışmak, hatta, e, bir ara bir duyum almıştık, çalıştığı yerde yatıyor kalkıyor gibi, e, orayı çünkü ev gibi benimseyen bir yapısı var kendisinin. E, Jüpiter iki bin yirmi ikide devreye girmiş fideryalardan, Jüpiter'ine baktığımda ve Jüpiter'de en güzel, en bolluk, en bereket getiren gezegen. Demek ki iki bin yirmi iki iki bin otuz iki yılları on yıl boyunca zaten hayatında, e, hep böyle güzelliklere, e, yelken açacak, hep iyi işler başaracak. Çünkü Jüpiter girdiği alanı ve bizim için en önemli şey fideryalarda Jüpiter fideryasına girmek, Güneş fideryasına girmek. Şu an iki bin yirmi ikide Jüpiter'e girdiğine göre demek ki gayet bolluk, bereket, şans, para, her türlü korunmayla ilgili güzel kriterlere sahip.
Zaten Amerika'nın güneşi de on üç derece Yengeç burcunda olduğu için A S C'si de Elon Musk'ın on üç derece yengeçte. Dolayısıyla e, pek çok konuda e, ön ayak oluyor her şeye ve e, kendini gerçekten böyle bir yönetici vasfında e, tutuyor. Bunun dışında Plüton'un Kova'ya geçmesi tabii ki onun için çok çok önemli. Çünkü uzay konuları, teknoloji, yapay zeka, tüm bunlar için aslında bu önümüzdeki yirmi yıllık süreç onu çok ilgilendirecek ve tam da yaptığı işle ilgili olduğu için büyük karizma kazanacak diye düşünüyorum. Ee, sadece kendini sevmekle ilgili bir e, olayı var. Yani kendi kendine düşkün aslında. Kendi hayatını, kendi ihtiyaçlarını ön planda tutuyor. Her ne kadar çocuklara, aileye düşkünlüğü de, evet, duygusal hassasiyetleri de var. Hem yükseleni yengeç hem güneşi yengeç. E, ama bir anlamda da aslında kendine aşık bir adam. Ve çok çalışan, çok sıkı çalışan, pimpirikli, böyle ince eleyip e, sık dokuyan, gerçekten e, inanılmaz detaylara takılan bir insan. Bazen resmin bütününü göremiyor detaylara takılmaktan. Aynı zamanda ekip çalışmasına da çok önem verdiğini, grup çalışması, ekip çalışması, birlikte hareket etmenin önemini görüyoruz. Ortaklıklar hanesi de gayet gene Elon Musk'ın çok yoğun. Bence önümüzdeki sezonda gene adını bol bol duyacağız ve zenginliğine de zenginlik katacağını düşünüyorum açıkçası.